Benim adım Tessa Holloway ve annemin cenazesi iki gün önceydi. İki gün önce. Ben hala siyah giyiyordum. Hala göğsüm sıkışarak uyanıyor. Hala lavaboda onun kahve fincanını buluyor. Ve bir anlığına da olsa onun gittiğini unutuyordum. Ev kiliseden gelen çiçeklerle doluydu. Ve açılmamış güveç yemekleri tezgahın kenarlarını kaplamıştı. Keder her yerdeydi. Aynı anda hem yüksek sesli hem de sessizdi. O sabah mutfak masasında oturmuş, hiçbir yere bakmıyordum ki. Eşim Grant içeri girdi ve karşıma oturdu. Yanıma değil, tam karşıma. Elime uzanmadı, uyuyup uyumadığımı sormadı. Tıpkı iş sunumu öncesinde insanların yaptığı gibi boğazını temizledi. "Tessa, konuşmamız gerek," dedi. Gözlerim şişmiş ve yanıyordu. Ona baktım. "Bekleyebilir mi?" diye sordum. Şu an pek bir şeyin üstesinden gelebileceğimi sanmıyorum. Başını bir kez salladı. Sakin, neredeyse kibar bir şekilde. "Yeterince bekledim zaten," dedi. "Sanırım ayrılmalıyız." Bu sözler ilk başta pek etkili olmadı. Ayrıydı. Sanki oraya ait değilmiş gibi aramızda süzülüyordu. Sanki yanlış evde, yanlış günde söylenmiş gibiydi. "Annem iki gün önce defnedildi," dedim yavaşça. İki gün. "Zamanlama ideal değil biliyorum," diye yanıtladı Grant. "Ama yıllardır birbirimizden uzaklaşıyorduk. Bu tamamen dürüst olmak. Dürüst olmak gerekirse." Konuşurken daha önce fark etmediğim bir şey gördüm. Gergin değildi, üzgün de değildi. Hazırlıklıydı, sesi sakindi, duruşu rahattı. Sanki bu konuşma annem son nefesini vermeden çok önce prova edilmişti. Ve o anda, kederim içinde, rahatlamış görünen bir adamla otururken, korkunç bir şeyi fark ettim. Bu anı tesadüfen seçmemişti. Annemin adı Louise Holloway'di ve insanlar ona nedenini sormadan güvenirdi. Emekli bir sendikalı hemşireydi. Her gün kendi öğle yemeğini hazırlayan ve gerekmediği zamanlarda bile kupon kesen türden biriydi. Beni sessiz bir disiplin ve istikrarlı bir sevgiyle büyüttü. Nutuklar yoktu, dramatik olaylar yoktu. Sadece tutarlılık, faturaların zamanında ödenmesi, geceleri kapıların kilitlenmesi, evrakların etiketli klasörlerde düzenli bir şekilde saklanması vardı. Büyürken, imzalamadan önce her şeyi okuduğunu izlerdim. Bana erken yaşta sevgi ve sorumluluğun aynı şey olmadığını, nazik olmanın dikkatsiz olmak anlamına gelmediğini, yumuşak kalpli olup yine de kendini koruyabileceğini öğretti. Babam öldükten sonra sadece ikimiz kaldık. Uzun vardiyalar çalışır, yorgun eve gelir ve yine de acele etmeden, gerçekten dinlediğini gösteren bir şekilde günümün nasıl geçtiğini sorma enerjisini bulurdu. Grant ile evlendiğimde annem onu kibarca karşıladı. Onu asla eleştirmedi. Beni asla açıkça uyarmadı. Ama izledi ve arada bir beni kenara çekip yüzeyde basit görünen bir soru sorardı. "Mutlu musun, Tessa?" Heyecanlı değil, rahat değil, mutlu. Ben her zaman evet derdim ve o da her zaman başını sallardı. Sanki cevabı sonraya saklıyormuş gibi. Son yılında daha doğrudan oldu. Sert değil, sadece daha açık. Bir keresinde çamaşır katlarken bana, "Bazı insanlar kendilerine ait olmayan şeyleri saymaya başlayınca değişirler," demişti.
İnsanların para hakkında nasıl konuştuklarına dikkat et. Bu sana aşk hakkında nasıl konuştuklarından daha çok şey anlatır. Ayrıca benden bir şey sözü almamı istedi. Ne olursa olsun dedi elimi sıkarak. Harold Mendez'e güven. O bu aileyi herkesten daha uzun süredir kolluyor. O zamanlar onun sadece temkinli davrandığını düşünmüştüm. Etrafıma bir zırh ördüğünü fark etmemiştim. Grant ile ilk evlendiğimizde hayatımız basit ve istikrarlıydı. Charleston şehir merkezine yakın küçük bir yer kiraladık. Evde yemek pişirdik, kanepede film izledik ve gelecek hakkında acele etmeden, umut dolu bir şekilde konuştuk. Grant sigorta satışında çalışıyordu. Ben okul danışmanıydım. Zengin değildik ama rahat bir hayatımız vardı. En azından ben öyle sanıyordum. Yaklaşık beş yıl sonra bir şeyler değişti. Her şey birdenbire olmadı. Tek bir tartışma, tek bir dramatik an yoktu. Birbiri ardına gelen, yakından bakmadığınız takdirde kolayca göz ardı edilebilecek küçük yorumlardı. Grant, şehirden geçerken daha güzel mahalleleri işaret etmeye başladı. Arabamızı diğer insanların arabalarıyla karşılaştırdı. Almamız gereken tatillerden ve hak ettiğimiz evlerden bahsetti. Ayrıca işime de farklı bir gözle bakmaya başladı. Bu kadar para kazanmak için çok zekisin derdi. Yetinmişsin. Başlarda bunu endişe olarak algıladım. Sonra hayal kırıklığına dönüştü. Ardından sessiz bir kızgınlığa. Para bir puan tablosuna dönüştü. Kim daha çok katkıda bulunuyordu? Kim bizi geride tutuyordu? Kim yükselişi yavaşlatıyordu? Annem fark etti. Onunla asla yüzleşmedi. Sözlerini bana asla tekrarlamadı. Ama nasıl konuştuğunu, para konusu açıldığında gözlerinin nasıl orada kaldığını, başarı başkasına ait olduğunda ses tonunun nasıl değiştiğini izledi. Bunu görmezden geldim. Evliliğin sabır gerektirdiğine, bağlılığın ise işler rahatsız edici olsa bile kalmak anlamına geldiğine inanıyordum. Kendime her ilişkinin evreleri olduğunu söylüyordum. Aşkın puan tutmadığını henüz anlamamıştım. Açgözlülük işte böyle. Teşhis hızlı ve acımasızca konuldu. İleri evre kanser, yavaş yavaş ilerleme yok, uzun bir hazırlık süreci yok, tek bir randevu birçok randevuya dönüştü. Ve aniden annemin dünyası hastane odalarına, ilaç programlarına ve geceleri fısıldanan sessiz konuşmalara indirgendi. Hiç tereddüt etmeden işten izin aldım, çantamı topladım ve zamanımı bizim evimiz ve onun evi arasında paylaştırdım. Bazı geceler onun kanepesinde uyudum. Diğer geceler ise sessizlikten korkarak nefes alışverişini dinleyerek uyanık kaldım. Grant bunu iyi karşılamadı. İlk başta doğru şeyleri söyledi. Bir şeye ihtiyacın olursa bana haber ver. Annene onun için dua ettiğimi söyle. Ama kısa süre sonra şikayetler başladı. Artık hiç evde değilsin. Neredeyse hiç konuşmuyoruz. Önemsizmişim gibi hissediyorum.
Bir gece, hastanede uzun bir günün ardından, beni donduran bir şey söyledi. Onun hasta olduğunu anlıyorum. Ama ya biz? Ona baktım ve bunun bir aşk sınavı değil, öncelik sınavı olduğunu fark ettim. Hayatımda ilk kez cevabımı yumuşatmadım. Annemin bana ihtiyacı var, dedim ve bunun için özür dilemiyorum. Sessizleşti, kızgın değildi, içine kapanmıştı. Sanki not alan biri gibiydi. O aylarda annemle her şey hakkında konuştuk. Çocukluk anıları, eski hatalar, daha önce söylemeye vakit bulamadığımız şeyler. Bir gece, sesi zayıf ve oda karanlıkken, elimi tuttu ve bana daha önce söylediği bir şeyi tekrarladı. Bazı insanlar ancak ortada bir tehlike olmadığı sürece nazik davranırlar, dedi. Bir şey kazanacaklarını düşündüklerinde neler olduğunu izleyin. Bana Harold Mendes'e tekrar güveneceğime dair söz verdirdi. İki hafta sonra gitmişti. Onu gömdükten iki gün sonra, Grant mutfak masasında karşıma oturdu ve ayrılmak istedi. İşte o an annemin haklı olduğunu anladım. Grant ayrılmak istediğinden sonraki sabah elinde bir dosyayla geri geldi. Ben hala pijamalarımla, sanki bedenim başka birine aitmiş gibi hareket ediyordum. Yine aynı masaya oturdu. Aynı sakin ifadeyle. Avukatla zaten konuştum dedi. Dava açtım. Bunlar evraklar. Dosyaya baktım. Boşanma evrakları, hazırlanmış, düzenlenmiş, zamanlanmış. Annem az önce öldü dedim sessizce. Dün onu defnettik. Biliyorum diye yanıtladı. Ama bunu uzatmak işleri daha da zorlaştıracak, temiz bir şekilde halletmeliyiz. Haklısın. Haklı. Evin satılmasından, mal varlığının eşit olarak paylaştırılmasından, makul davranırsak işlerin ne kadar kolay olabileceğinden bahsetmeye başladı. Sonra da söyledi. Annenin sana bıraktığı her şey evliliğin bir parçası olur. İşler böyle yürür. Ona baktım. Bu onun mirasıyla ilgili mi? Sanki abartıyormuşum gibi iç çekti. Neden böyle düşünüyorsun? Sadece pratik davranıyorum. Pratik. Ortak mülkiyet yasalarını ezberlemiş gibi anlattı. Gecikmelerden, karmaşıklıklardan, duyguların mantığın önüne geçtiğinde neler olacağından beni uyardı. Gitmeden önce arkasına döndü ve neredeyse kayıtsızca ekledi. Muhtemelen bir avukatla da konuşmalısınız. Bu bir tavsiye değildi. Bu bir baskıydı. Ve annemin ölümünden beri ilk defa, insanların kendilerine ait olmayan şeyleri saymaya başladıklarında bana tam olarak ne yapmam gerektiğini söylediğini hatırladım. Harold Mendes'in ofisi, içeri girdiğim anda omuzlarımın düşmesine neden olacak kadar sessizdi. Beni görünce ayağa kalktı, yüzü yumuşadı. Annen için çok üzgünüm Tessa dedi. Louise olağanüstü bir kadındı.
Beni acele ettirmedi. Oturmamı, nefes almamı sağladı. Sonra tek bir soru sordu. Grant mirasınızdan bahsetti mi henüz? Midem kasıldı. Evet, dedim. Evlilik malı olduğunu söylüyor. Harold, bu cevabı bekliyormuş gibi yavaşça başını salladı. Annen öyle düşündü, dedi. Bu yüzden altı ay önce beni görmeye geldi. Altı ay önce, teşhis konulmadan önce, boşanmadan bahsedilmeden önce. Bir dosya açtı ve bana doğru kaydırdı. Annem bir miras koruma vakfı kurdu, diye açıkladı. Sana bıraktığı her şey oraya yerleştirildi. Ev, birikimler, sigorta, hepsi. Rakamlara baktım. Anlamakta zorlandım. Harold sözlerine şöyle devam etti. Bu vakıf, hiçbir eşin bu varlıklar üzerinde hak iddia edememesini sağlamak için kuruldu. Grant boşanma davası açmadan çok önce tamamlandı. Ayrı mülkiyettir ve tamamen korunmaktadır. Nefesimin kesildiğini hissettim. Biliyordu diye fısıldadım. Şüphelendi diye nazikçe düzeltti ve plan yaptı. Sonra bana kapalı bir zarf uzattı. Vakfı açıkladıktan sonra bunu sana vermemi istedi. İçinde annemin el yazısı vardı. Tanıdık, istikrarlı, kızım, diye yazdı. Bu para kontrol değil, özgürlük. Gerekirse gitme özgürlüğü, korkmadan ayakta durma özgürlüğü. Sayfa gözyaşlarıyla bulanıklaşmıştı. Harold arkasına yaslandı. Henüz onunla yüzleşmeyeceğiz dedi. Bize tam olarak kim olduğunu göstermesine izin vereceğiz. Annem öldüğünden beri ilk defa kendimi çaresiz hissetmedim. Hazırlıklı hissettim. O akşam eve geldiğimde Grant zaten oradaydı. Kanepede oturmuş, hiçbir şey olmamış gibi. Sanki ben annemin anma töreni için çiçek planları yaparken o boşanma davası açmamış gibi telefonunda geziniyordu. Avukatla görüştün mü? Diye sordu, başını kaldırmadan. Evet dedim, sesimi titretmeden. Bu onun dikkatini çekti. Hemen başını kaldırdı ve bununla mücadele etmenin sadece maliyetleri artıracağını söylediler diye yanıtladım. Sanırım ilerlemeliyiz. Omuzlarının hafifçe gevşediğini, sanki kontrolü yeniden ele geçirdiğini düşünen biri gibi olduğunu izledim. Bu olgunca bir davranış dedi. Mantıklı düşüneceğini biliyordum. Başımı salladım. Annemin mirası sandığımdan çok daha büyükmüş. Gözleri birden değişti. Çok dramatik bir şekilde değil, sadece yeterince. Ne kadar daha fazla? Diye sordu. Bu işleri karmaşıklaştıracak kadar fazla dedim dikkatlice. Bana doğru yaklaştı. Bunu birlikte halledebiliriz. Hala evliyiz. İşleri gereğinden fazla zorlaştırmanın bir nedeni yok. O gece tamamen eve geri taşınmayı önerdi. Bunun para tasarrufu sağlayacağını, yetişkinlerin işleri sakin bir şekilde halledebileceğini söyledi. İçimden her şey hayır demek istiyordu. Bunun yerine misafir odasında kalmasına izin verdim.
Bunu söylerken gülümsedim. Ses tonumu yumuşak ve işbirlikçi tuttum. Çünkü bazen en güvenli hareket, birinin kazandığına inanmasına izin vermektir. Ve Grant buna tamamen inandı. Üç gün sonra Grant beni mutfakta kahve doldururken yakaladı. Birden neşelenerek, "Seninle bir şey hakkında konuşmam gerekiyor," dedi. Ben olduğum yerde kaldım. "Boşanma hakkında mı?" "Bir fırsat hakkında," diye yanıtladı. "Bizim için." O kelime yine. Biz. Telefonunu çıkardı ve hızlı hızlı konuşmaya başladı. Üniversiteden bir arkadaş, yeni bir iş, erken erişim, sınırlı sayıda yer. Yavaşlatılmadığı takdirde etkileyici gelen türden bir hikaye. Grant, ciddi yatırımcılar arıyor, dedi ve annenin parası da gelince, bunun mükemmel bir zamanlama olabileceğini düşündüm. Kupayı daha sıkı kavradım. "Ne kadar?" diye sordum. Yüz bin, dedi hızla, sadece bir avans olarak. Benim payım. Benim payım. Mantıklıymış gibi açıkladı. Hala evli olduğumuz için bunun mantıklı olduğunu, paranın zaten bölüşüleceğini, bunun uzun vadede aslında bana fayda sağlayacağını söyledi. Geçici bir durum diye ekledi. Her şey kesinleşince rakamları ayarlayacağız. Ona baktım ve bir şeylerin değiştiğini fark ettim. Soru sormuyordu. Varsayımda bulunuyordu. Düşünmek için zamana ihtiyacım var, dedim. Gülümsemesi daha da gerildi. Elbette, ama çok uzun sürmesin. Cuma gününe kadar cevaba ihtiyacı var. O öğleden sonra, doğruca Harold Menda'nın ofisine gittim. Sözümü kesmeden dinledi. Sonra bir kez başını salladı. İşte bu, dedi. Annenin tahmin ettiği an buydu. Göğsüm sıkıştı. Şimdi ne olacak? Harold önündeki dosyayı kapattı. Artık hayal kurmasına izin vermeyi bırakacağız, dedi. Şimdi ona annenin tam olarak ne planladığını göstereceğiz. Eve doğru giderken önemli bir şeyin değiştiğini biliyordum. Grant artık rol yapmayı bırakmıştı. Ben de öyle. Toplantı pazartesi sabahı Harold Menda'nın ofisinde yapılacaktı. Grant, her zamankinden daha şık giyinmiş bir şekilde, avukatı yanında erkenden geldi. Scott Fletcher tam da beklediğim gibiydi. Pahalı bir takım elbise, kendinden emin bir gülümseme, sanki sonuçlar zaten belliymiş gibi konuşan bir adam. Uzun konferans masasında karşımızda oturdular. Grant bana bakmadı. Bakmasına gerek de yoktu. Bu işin nasıl sonuçlanacağını bildiğini sanıyordu. Scott ilk konuşan oldu. Müvekkilim bunun hızlıca çözülebileceğine inanıyor, dedi. Bayan Holloway, evlilikleri sırasında yakın zamanda bir miras aldı. Ortak mülkiyet ilkelerine göre, bu varlıklar eşit olarak bölünmelidir. Harold sakince başını salladı. Acele etmedi. Bir klasör açıp öne doğru kaydırdı. Müvekkiliniz yanılıyor, dedi. Bayan Holloway'in mirası evlilik malı değildir. Grant öne eğildi. Bu mümkün değil, dedi. Evliyiz. Harold'ın sesi titremeden kaldı. Louis Holloway, ölümünden altı ay önce bir miras koruma vakfı kurmuştu. Tüm varlıklar boşanma davası açılmadan önce oraya yerleştirildi. Bayan Holloway tek hak sahibidir.
Vakıf, eşin hak taleplerini açıkça dışlamaktadır. Scott belgeyi eline aldı ve hızla okumaya başladı. Çok hızlı okuduğu için güveni satır satır azaldı. Harold devam etti. Bu güven geri alınamaz. Hukuken geçerli. Başarılı bir şekilde itiraz edilemez. Grant'in yüz ifadesi değişti. Bunu yapmaya hakkı yoktu diye çıkıştı. O kadın ne yaptığını biliyordu. İlk defa ben konuştum. Annemden bahsetmeyin dedim sessizce. Öyle konuşmayın. Oda sessizliğe büründü. Scott boğazını temizledi. Harold ekledi. Buna itiraz etmek pahalıya mal olacak. Ve kaybedeceksin. Grant sonunda anladı. Para kaybetmiyordu. Kontrolü kaybediyordu. Grant toplantıdan sonra beni aramadı. Bunun yerine internete girdi. O akşam telefonum, neredeyse hiç konuşmadığım kişilerden gelen mesajlarla titremeye başladı. Eski iş arkadaşları, uzak akrabalar. Kiliseden biri iyi olup olmadığımı sordu. Dizüstü bilgisayarımı açtım ve gördüm. Grant'in sosyal medya sayfasında uzun bir paylaşım. Sakin, özenli, makul görünmesi için yazılmıştı. Boşanma isteğinin sebebinin benim kontrolcü olmam, onu yalnızlaştırmam olduğunu söyledi. Evlilikten çok paraya önem verdiğimi iddia etti. Paylaşılması gerekeni kendime saklamaya çalıştığımı söyledi. Okurken aynı anda hem silinip hem de yeniden yazılmış gibi hissettim. Bir an için cevap vermek istedim. Açıklamak istedim. Kendimi satır satır savunmak istedim. Bunun yerine Harold'ı aradım. Hiçbir şey yapma dedi tereddüt etmeden. Cevap verme. Onu düzeltme. Her şeyi sakla. Ama insanlar ona inanıyor, dedim. Yorum yapıyorlar. Paylaşıyorlar. Biliyorum, diye yanıtladı Harold. İşte tam da bu yüzden sessiz kalmalısınız. Mahkemeler paylaşımlarla ilgilenmez. Onlar kalıplarla, kanıtlarla, davranışlarla ilgilenirler. Bu yüzden ekran görüntüleri aldım. Tarihleri kaydettim. Her mesajı ve her aramayı not aldım. Mia o gece geldi ve kanepede yanıma oturdu. Paranın kontrolünü kaybettiği için hikayeyi kontrol etmeye çalışıyor dedi. Bırak konuşsun. Haklıydı. Beni gerçekten tanıyan insanlar soru sormadılar. Benimle ilgilendiler. Ve ona sormadan inananlar da sessizce kendilerini ele veriyorlardı. O gece sarsılmış ama berrak bir zihinle yatağa girdim. Eğer Grant güçlü hissetmek için gürültüye ihtiyaç duyuyorsa, ben sessizliği kullanacaktım. Çünkü sessizlik, gerçekle desteklendiğinde zayıflık değil, stratejidir. Grant'in paylaşımı viral olduktan üç gün sonra eve geldiğimde, yanlış hissettiren bir sessizlikle karşılaştım. Ön kapı açıktı. Kapının önünde dona kalmıştım. Anahtarlar hala elimdeydi. Kalbim o kadar hızlı çarpıyordu ki kulaklarımda duyabiliyordum. İçeri girmedim. Geri çekildim. Arabama bindim. Kapıları kilitledim ve polisi aradım. Çabuk geldiler. Polis memurları dışarı çıktıklarında, içlerinden biri bana nazikçe baktı.
Bunu görmek isteyeceksin dedi. Evim alt üst olmuş gibiydi. Çekmeceler dökülmüştü. Çerçeveler kırılmıştı. Dolaplar açıktı. Birisi mutfak duvarıma sprey boyayla bir kelime yazmıştı. Aç gözlü. Yatak odamda mücevherlerim yerlere saçılmıştı. Çalınmıştı. Yok olmuştu. Annemin kolyesi paramparça haldeydi. Aynanın üzerinde, aynı boyayla, buna pişman olacaksın yazıyordu. Bağırmadım. Bağıramazdım. Polis memurları fotoğraf çekerken ve sorular sorarken ben sadece orada titreyerek durdum. O gece Mia'nın yanında kaldım. Ertesi sabah polislerle birlikte eve döndüm ve hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım. İnsanlar, komşular, kilise üyeleri, annemi yıllardır tanıyan kadınlar, kimse yardım etmediğinde ona yardım ettiğini hatırlayan adamlar, eldiven ve temizlik malzemeleri getirdiler. Yemek. İçlerinden birinin, bunu yalnız yapmıyorsun dediğini duyduk. Saatlerce bana temizlikte, boyada ve eşyaları tekrar bir araya getirmede yardımcı oldular. Annem hakkında hikayeler anlattılar. Onun iyiliğinden, gücünden bahsettiler. Keder beni tamamen harap etmişti. Ama o enkazın içinde her şeyi net bir şekilde gördüm. Grant beni yalnızlaştırmaya çalışmıştı. Bunun yerine bana gerçek ailemin kim olduğunu tam olarak hatırlattı. Kefalet duruşması iki gün sonra yapıldı. Grant, hakimin karşısında hatırladığımdan daha küçük görünüyordu. Yorgun, sakalı uzamış. Bir zamanlar ona güç veren öfkenin artık gidecek yeri kalmamıştı. Savcı evimin fotoğraflarını sundu. Vandalizm olayını, tehditleri gösterdi. Zaman çizelgesi. Grant'in avukatı bunu stres, kalp kırıklığı, kayıp karşısında bunalmış bir adamın durumu olarak açıklamaya çalıştı. Yargıç buna katılmadı. Geçici uzaklaştırma kararı verildi. Grant'in benden, evimden ve iş yerimden uzak durması emredildi. Ardından ceza davası açıldı. Bundan sonra boşanma süreci hızla ilerledi. Artık uzun bir mücadele kalmadı. Mirasıma erişimi olmadığı için Grant'in hiçbir kozu kalmamıştı. Son anlaşma basitti. Sadece birlikte inşa ettiklerimizi paylaştık. Geri kalanına dokunulmadı. Tam da annemin istediği gibi oldu. Hakim evrakları imzaladığında göğsümden bir şey kalkmış gibi hissettim. Özgürlük. Sonraki aylarda hayatımı sessizce yeniden kurdum. Annemin evini yeniledim ve elimde tuttum. Okula geri döndüm. İlk defa kimseden izin almadan seyahat ettim. Ayrıca annemin adına küçük bir burs fonu oluşturdum. İstikrarlı, kalıcı bir şey. Şimdi insanlar bana evliliğimden pişman olup olmadığımı soruyor. Hayır, pişman değilim. Erken uyarıları görmezden geldiğim için pişmanım. Henüz göremediğim tehlikelere karşı önlem alacak kadar beni seven kadından şüphe ettiğim için pişmanım. Annem bana para bırakmadı. Bana koruma bıraktı. Bana seçenekler bıraktı. Bana korkmadan uzaklaşabilme gücünü bıraktı. Eğer bu hikaye aklınızda kaldıysa, bunu bir hatırlatma olarak alın. İnsanların bir şey tehlikede olduğunda nasıl davrandıklarına dikkat edin.
Kendinizi suçluluk duymadan koruyun. Ve eğer bu tür hikayelerin önemli olduğuna inanıyorsanız, videoyu beğenin, paylaşın ve yorumlarda nereden izlediğinizi bana bildirin. Sizin sesiniz de önemli.